Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz. E, çok önemli bir e, konuğum olacak bu bölümde sevgili dostlar ki sizlerin de zaten e, yıllardır sektörden tanıdığı çok değerli bir bilim insanı. Profesör Doktor Cemal Taluy hocamız bizimle birlikte. Kısa adı TARGET olan Tarım ve Gıda Etiği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Hemen hocama dönelim ve hoş geldin diyelim. Hocam günaydın, e, iyi sabahlar, iyi haftalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, günaydın değerli kardeşim. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Ee, bütün Agro T V ailesine ve bizi izleyenlerine, bizi izleyenlere saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdi sohbete başlamadan önce ben kendimi şu an çok şanslı hissediyorum. Çünkü sizin gibi değerli bir bilim insanıyla bu sohbeti gerçekleştirme şerefine eriştiğim için hakikaten kendimi şanslı hissediyorum. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum size katkınız için şimdiden. Evet. Şimdi hocam e, tabii birazdan beşinci Uluslararası Tarım ve Gıda Etiği Kongresi'ni konuşacağız ama ona gelmeden önce etik kavramıyla başlayalım istiyorum. Son dönemde belki de kaybettiğimiz bir başlık. Nedir etik hocam? Bizi aydınlatır mısınız bu konuda biraz?
Ve valla elimden geldiği kadar tabii e, önce felsefe, felsefe insanlığın ilk ve en köklü e, bilim alanı. Etik felsefenin bir temel direklerinden bir tanesi. Felsefenin dört ana temeli var. E, bir tanesi varlık felsefesi, bir diğeri bilgi felsefesi, bir diğeri değerler felsefesi ve mantık. Bu dört temel felsefeyi oluşturuyor. E, etik ise değerler felsefesinin içinde ve e, ahlak felsefesi olarak da adlandırılabilir. Etiğin bir kuramsal boyutu var. Bu felsefe kadar eski. Bir de uygulamalı etik var. Uygulamalı etik ise son derece yeni, yani sanayi devriminden epey sonra, e, hatta yirmi birinci yüzyıla yaklaşırken doğan bir alan. İşte e, bizim tarım ve gıda etiği de e, etiğin artık uygulamalı etik alanı, uygulamalı etik disiplini ve e, ortaya çıkışı oldukça yeni.
Ya ilk defa bilimsel e, makalelerde ortaya çıkışı bin dokuz yüz doksan altıdır yani tarım etiğinin. Hemen bir yıl sonra e, gıda etiği, ama şimdi daha çok birlikte kullanılıyor. Çünkü tarım ve gıda bir sistem oluşturuyor. Sistemler sistemi de diyenler var buna. Hayatımızın en önemli şeylerinden biri Taner, kısaca şöyle söyleyeyim, yani hava, su ve gıda, bunlar bizim vücudumuza aldığımız, olmazsa olmaz, vazgeçemeyeceğimiz, erteleyeceğimiz, ertelememiz mümkün olmayan üç şey.
Evet.
Yani gıda almazsak hava almamızın pek bir anlamı yok.
Doğru.
Ee, su içmemizin anlamı yok. Ölürüz çünkü gıdayı belirli bir süre gıda almadığımız zaman. Ee, bu anlamda gıda bizim yaşamsal olarak çok önemli, hava ve su gibi bir varlık bizim için. Gıdayı biz hep insan yeryüzünde var olduğu sürece avcılık, toplayıcılıkla e, gıdasına erişiyordu. Ama bundan işte yaklaşık on iki bin yıl önce tarıma geçti.
Evet.
Yani bazı bitkileri kültüre alarak, bazı hayvanları evcilleştirerek tarıma geçtik. Ve tarım da gıdanın ana kaynağı, temel kaynağı. Yani tarım olmazsa ne yazık ki gıdaya da erişemeyiz. Gıdaya erişememek de insanın sonu demektir. Bu anlamda çok yaşamsal. Bir özelliği de doğayla bütünleşmiş, ekolojiyle bütünleşmiş, biyolojiyle bütünleşmiş bir alan.
Doğru.
Onun için risk ve belirsizlikleri çok e, maalesef yoğun, çok zor bir alandır tarım.
Evet.
Yani e, çiftçi zamanı kontrol edemez, İşte iklime bağlı, iklim değişikliği var, vakit bulursak konuşuruz.
Tabii ki hocam.
E, son derece zor bir alan ama çok yaşamsal bir alan. E, hepimizin görevi aslında tarımı sahiplenmek, tarımı savunmak. Bizim görevimiz, yaşamak için tarıma ihtiyacımız var. Ama tarım sadece yaşamak için değil, e, sağlıklı yaşamak için, iyi yaşamak için tarıma ihtiyacımız var. E, bunun ötesinde sosyal ve kültürel yaşamın yapı taşı yine e, gıda, yine e, aynı şekilde büyük bir güç, hatta ne yazık ki savaş aracı haline de geldiğini görüyoruz.
Doğru.
Aslında hep vardı yani.
Hep var. Doğru.
Vardı.
Gıda savaşları değil mi hocam?
O zaman
Şimdi su savaşları işin içine dahil oldu. <laughs> Hepsi bir arada.
tabii,
Evet. Hocam peki şunu sorayım.
hatta yani Ee, çok doğru Taner'cim, yani bizim İstiklal Marşımız korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Buyurun.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak diye başlar.
Doğru.
Dünyada böyle bir şey yok. Yani bizler, bizler tarımın ve gıdanın yaşamın temeli olduğunu daha İstiklal Marşı, eğer ocak varsa, gıdaya erişebiliyorsak biz bağımsız oluruz.
Doğru.
Biz yaşarız ama bu koşulun da yerine gelmesi lazım. Tarımın olması lazım, tarımın bize beslemesi lazım diye İstiklal Marşımız var. İşte Büyük Atatürk'ün kılıç ve saban aforizması var. Ee, yani tarımın önemini biliyoruz ama yeterince sahiplenmiyoruz.
Evet. Maalesef ki.
Bazen bazen de e, etik değerler doğrultusunda sahiplenmiyoruz. Şimdi tekrar e, etiğe dönersek,
Evet, konumuza değil mi hocam? Evet. Buyurun.
e, evet, şimdi e, tarım ve gıda etiğini ele alalım. Tarım ve gıda etiği bize tarım ve gıda sistemindeki değer sorunlarını, değerlerle ilgili sorunlar varsa mevcut ya da muhtemel, onu incelememize yarar. Eğer biz e, ne kadar çok tarım ve gıda etiğini içselleştirirsek daha kapsamlı, daha özenli düşünürüz tarım ve gıda hakkında. Yine daha anlamlı, daha doğru sorular sorma fırsatını buluruz ve tabii daha bilinçli değerlendirmeler yapmamızı tarım ve gıda etiği sağlıyor.
Evet.
Tarım ve gıda etiği bakış açısı bizim e, nasıl söyleyelim, insanın haklarını ve e, onurunu koruyan,
Evet.
toplum çıkarını önceleyen ve doğaya saygılı bir tarım ve gıda sistemi geliştirmemize ışık tutar tarım ve gıda etiği.
Doğru. Ne kadar
Çok, yani bir daha söyleyeyim, bunu önemli buluyorum. Ee, insanın haklarını ve e, ne diyelim e, haklarını ve onurunu koruyan, toplum çıkarını önceleyen ve aynı zamanda doğaya saygılı bir tarım ve gıda sistemi geliştirmemizin pusulası Tarım ve gıda etiğidir diye söyleyeyim, söyleyelim.
Ne kadar güzel anlattınız hocam aslında. Yani bir kavram anca bu kadar güzel ifade edilebilir. Hocam o zaman izninizle buradan hareketle biraz e, Tarım ve Gıda Etiği Derneği'ni konuşalım.
Sağ ol.
Çünkü e, önemli bir dernek. E, neler yapıyoruz? E, hangi hedeflerle yola çıktık? Bugün o hedeflerimizin hangi aşamasındayız? Şimdi etik kavramına hep vurgu yapıyoruz ama e, değerler zincirini de yavaş yavaş kaybediyoruz. Bir de böyle bir realite var. E, sözü size bırakalım buradan.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Taner, e, onuncu yılımıza girmek üzereyiz. Yani bir anlamda girdik de iki bin on altı yılının e, bahar aylarında kurulduk.
Harika.
Aslında Türkiye Biyoetik Derneği vardır. Çok değerli bir dernek. Türkiye Biyoetik Derneği'ni o dönemde iki bin on beş yılında başlayan bir süreçle bir Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin çok mütevazi de olsa bir projesine başvurdu. Ve bunu tarım ve gıda etiği alanında yapmak istediklerini bana söylediler. Ee, tabii ben e, koordinatör olmamı istediler. Tabii dedim ve iki bin on altı başında bu proje başladı. Ee, projenin içinde de bir dernek, bir sivil toplum örgütü kurulması tarım ve gıda etiği alanında, o da vardı. Ee, işte iki bin on altının bahar aylarında dernek kuruldu. O günden bu yana da Tarım ve Gıda Etiği Derneği böyle başlamıştık. Ee, çalışmalarına devam ediyor. Derneği kurarken iki temel sorumluluk kabul ettik kendimize.
Neydi onlar hocam?
İki temel alanı var dedik. Bir tanesi, bir kere o senin dedin ya değerler zinciri, tarım ve gıda sisteminin bütününde buradaki bütün insanlarda yönelik etkinlikler yapalım ve etik farkındalık ve duyarlılığı yükseltmeye çalışalım.
Evet.
Etik sözcüğünü bir kere e, gündeme getirelim.
Ya doğru.
Etik konusunda etik nedir bunu anlatmaya çalışalım. Bir farkındalık ve duyarlılık tabii. Ha, bu önemlilik, önemlidir desin insanlar ve bunu hayata aktarılmasına da yardımcı olacak bir şeyler yapabiliyorsak yapalım.
Çok, çok önemli.
Yani etik farkındalık ve duyarlılığın arttırılmasını kabul ettik. Birinci görev.
Evet.
Bir ikinci görevimizi daha alan olarak belirledik. O da şu: tarım ve gıda etiğinin ulusal ve evrensel birikimine, literatürüne katkıda bulunmak. Yani biz öyle çalışmalar yapalım ki hem Türkiye'de hiç yapılmamış, zaten e, dünyada da çok yeni, çok az çalışma var. Hem Türkiye'de hem dünyada tarım ve gıda etiği literatürüne katkıda bulunalım, bilimsel bilgi birikimine katkıda bulunalım istedik. Ve bunun için çeşitli etkinlik alanlarında çalışmalar yaptık.
Ne?
İzin verirsen şimdi neler yaptık?
Estağfurullah hocam, lütfen. Buyurun. Buyurun lütfen.
E, kısaca söyleyeyim. Önce e, biraz sonra daha belki ayrıntılı e, konuşma fırsatı bulacağımız e, kongreler, uluslararası kongreler yaptık ki daha birinci yılımız dolmadan başladık ve dört kongreyi tamamladık.
Konuşacağız. Evet.
Beşinci kongremizi yapacağız, uluslararası kongreyi yapacağız. Bunun yanında her sene periyodik olarak bahar ve güz seminerleri düzenledik. Bahar ve güz seminerlerimiz var. Bunun yanında tabii e, sempozyumlar ve çeşitli bilimsel toplantılarımız da oldu.
Evet.
Bir başka etkinlik alanımız araştırma ve eğitim çalışmalarıydı. Mesela e, bu sene hem e, TMMOB'un Gıda Mühendisleri Odası'nda hem de Ziraat Mühendisleri Odası'nda işte ikişer günlük arada e, tartışmaların da olduğu e, eğitim çalışmaları yaptık. Ondan sonra bir başka şeyimiz e, sanal konferanslar yaptık Covid döneminde ve bunun kitabını da yayınladık.
Evet.
Kongrelerimizin de hepsinin kitaplarını yayınladık. E, sanal konf- kamuoyu kampanyası yaptık Taner'cim.
Aa, süper.
Ondan sonra gençlik buluşmasına önem verdik. Bir gençlik kampı e, da düzenledik yatılı olarak gençlerin kalacağı. Bunun gibi çalışmalar yapıyoruz. Çok yönlü düşünmeye çalışıyoruz. Ama tabii e, çalışmaları hem ne kadar yaptığımızdan çok e, ne kadar değerli oldu, ne kadar hayata aktarıldı, ne kadar etkili oldu, o da ayrı bir konudur.
Ne?
Mümkün olduğu kadar elimizden geleni yapıyoruz ama e, bu sene onuncu yılımız olacak, yani iki bin yirmi altı.
Maşallah hocam. Süper.
E, onuncu yıl olunca onuncu yılda on tane çok esaslı etkinlik yapmamız lazım. Ee, bunun da hazırlıkları içindeyiz sevgili Taner.
Evet.
Bunları da daha sonra seninle ve değerli izleyicilerimizle paylaşmak isterim. Onun çığırını.
Elbette hocam. Keyifle, keyifle biz de öğrenmek isteriz. Hocam şimdi yine izninizle bu e, uluslararası kongreye dikkat çektiniz. Biraz onu da konuşalım, atlamayalım. Bu yıl beşincisini yapacağız. E, önemli, uluslararası olması zaten oradan e, çok önemli olduğu ortaya çıkıyor. E, bir kere hocam e, on yıl gibi bir zaman diliminde bu kadar etkinlik sığdırmak öyle hani derler ya her baba yiğidin harcı değil, müthiş. Harika işler yapıyorsunuz. E, ben de fırsat buldukça zaten takip ediyorum. Bu yılki kongrenin hocam ne zaman olacağını konuşalım. Nerede yapacağız? Şimdi az önce iklim değişikliğine vurgu yapmıştınız. Bu kongrede de gündeme gelecek mi? Başka hangi başlıkları öne çıkaracaksınız? Sizden öğrenelim.
Tamam Taner'cim, şimdi yirmi üç yirmi dört Ekim, yani bu haftanın Perşembe ve Cuma günü.
Evet.
Ee, yerimiz Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi, yani Antalya.
Oh.
Antalya'daki ilk etkinliğimiz olacak. Biz Ankara dışında da etkinlikler yapıyoruz ama Antalya'daki ilk etkinliğimiz olacak.
Evet.
Onun için çok heyecanlıyız. Üniversitede yapıyoruz. Çok şanslıyız. Bir kere üniversite bize kapılarını açtı, e, rektörlük, ama Ziraat Fakültesi'nin de gerçekten çok değerli bir e, dekanı var.
Çok.
Bu dekanımız e, gel, kongreyi çok sahiplendi, kucakladı, e, güzel bir program ortaya çıktı. Yabancı katılımı açısından e, rekor kırdığımızı söyleyeyim. Hadi çok mütevazı olmayayım.
Çok güzel. Bence de olmayın hocam.
E,
Harikasınız. Süper. Buyurun hocam.
yani Avrupa Tarım ve Gıda Etiği Birliği var.
Evet.
Bu, bu uzun zamandır başlangıçtan beri ilişkilerimizi devam eden, onun başkanı, ayrıca e, onursal başkanı diyelim, en uzun süre başkanlık yapmış arkadaşımız, e, çok tanınmış Wageningen Tarım Üniversitesi vardır, bilirsin adı biraz değişti ama evet, Wageningen'in felsefe bölümü var Taner, İnanılacak gibi midir?
Evet. Tabii ki hocam. Bilmeyen yok. Doğru.
Yani bir ziraat üniversitesinde felsefe bölümü var.
Çok ilginç.
Bizim ziraat fakültelerimizde de etik dersi biraz var ama onu güçlendirmek de bizim görevimiz olarak kabul ediyorum ben. Ee, onun dışından değişik yerlerden var ama mesela F A O'nun Avrupa Bölge e, proje lideri de gelecek. İşte e, şeyin başkanları gelecek. Ayrıca e, Amerika'dan, Japonya'dan, Kanada'dan çok değerli arkadaşlarımız var.
Evet.
E, İngiltere'den arkadaşımız var, Kuzey Makedonya'dan, e, Ukrayna'dan arkadaşımız var. Böylece e, geniş bir kongre yapacağız.
Süper.
Şimdi son iki üç yıldır iki üç kongrede bir özel konu alanı belirliyoruz. Daha evvel belirlemedik çünkü tarım ve gıda etiği dünyada da yeni. Dünyada da yeni. Yani tek bir alan değil de e, belirli konularda çalışmış olanlar varsa ya da çalışmayı düşünenler, onlara da yer açalım diye e, bir ana özel konu alanı belirliyoruz ve diğer konulara da açık oluyoruz. Bu sene de böyle. Özel konu alanımız tarım ve gıda sisteminde teknolojik yenilikler ve etik değerler. Ana konu alanımız teknolojik gelişmeyi incelemek ve bunu etikle e, açısından değerlendirmek diyelim.
Evet. Bir. Evet.
E, yani buna çok önem veriyorum. Ben üretici emeğinin e, teknolojiyle buluşması, bilgiyle buluşması olmazsa olmaz bir şey. E, özellikle günümüzde yani üretimi artırmak için teknolojiye, bilime, bilgiye ihtiyacımız var.
Doğru. Evet.
Ama aynı zamanda maliyeti düşürmek için teknolojiye ihtiyacımız var.
Doğru.
Aynı zamanda doğru kararlar tarımda o kadar önemli ki, yani zamanı çiftçi kendisi kontrol edemediği için anında veriye erişmesi ve o verinin analizini görmesi, veriye, veriye dayalı kararlar vermesi lazım. Teknolojiye ihtiyacımız var. Maliyeti düşürmek için sadece ihtiyaç kadar girdi kullanmak için teknolojiye ihtiyacımız var. Ama belki çok da çok daha önemlisi doğaya uyumlu, iklim değişikliğine uyumlu bir tarımı gerçekleştirebilmek için yine teknolojiye ihtiyacımız var.
Doğru.
Ama teknoloji gerek üretilirken, yani ortaya çıkarılırken, gerek uygulanırken etik değerlerle buluşması gerekir. Yani üreticinin emeğini teknolojiyle, teknolojiyi etik değerlerle buluşturmamız gerekir. Bunun çok örnekleri vardır yani mesela D D T herkes bilir diye bir örnek olarak söylüyorum.
Evet. Evet.
E, tarımda da kullanıldı, sıtmaya karşı insanlığa katkılar sağladı ama <clears throat> bir de baktık ki doğadaki kuşlar ölmeye başladı.
Doğru. Evet. Evet.
Ondan sonra hatta Antarktika'daki penguenlerin vücudunda D D T kalıntısı bulundu. Onlar ölmeye başladı. Gerçekten e, teknoloji tarımda çok sorumlu biçimde geliştirilmeli ve sorumlu biçimde kullanılmalıdır. Bu bakımdan etiğin yine yol gösterici, ışık tutucu bir kuzey kutbu, bir e, pusula, bir ne diyeyim çoban yıldızı gibi, çoban yıldızı gibi ihtiyacımız olduğunu düşünerek etik, teknolojik yenilikler ve etik değerler ana başlığımız.
Baş. Evet, belirledim.
Evet, kongreyle ilgili iki gün ve iki salonda hep öyle yaptık.
Evet.
altmışın üzerinde sözlü bildirimiz var. Bunların belirli bir kısmı çağrılı, konunun yerli yabancı çok önemli uzmanları, değerli e, insanlarla buluşacağız. Tabii bütün katılımcılar çok değerli. İzleyicilerin <clears throat> soruları ve yorumlarıyla bize yol göstereceğine yürekten inanıyorum.
Evet.
Ee, güzel bir kongre olacağını düşünüyorum. Bugüne kadar
Hiç şüphem yok hocam ondan. Ondan hiç şüphem yok. Zaten anlattıklarınızdan ne kadar güzel bir şey çıkacağı belli oluyor. Eminim yirmi üç ve yirmi dört Ekim'de daha harika bir kongre bekliyordur hocam. Son iki dakikam kaldı. Onu da yine e, etkin kullanmak adına şimdi izleyicilerimiz de merak ediyordur. Özellikle Antalya'da olanlar e, bu kongreye herkes açık mı hocam? Yani e, izleyici olarak gelebilecekler mi yoksa bununla da ilgili bir düzenlemeniz var mı? E, bunu merak ediyorum. Kongre sonunda bir de bir sonuç bildirgesi sanıyorum kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Tabii şöyle iki salonda yapıyoruz. Kongre tabii ki herkese açık, yani etikle ben tarım etiğiyle, gıda etiğiyle ilgileniyorum, onunla ilgili işte bilgilenmek istiyorum diyen bir insan bizim için en değerli insan. Yani e, o bakımdan açık.
Doğru.
Tabii girişte bir imza alıyoruz, işte onunla ilgili işlemlerimiz var.
Evet.
E, kayıtla e, almak durumundayız. Kaydımızı yapıyoruz. Ama bütün e, gerçekten tarım ve gıda konusuna gönül vermiş insanları, tarım ve gıda etiği hakkında acaba diyen soruları olan, e, düşünceleri olan insanları, tarıma değer verenleri, gıdaya değer verenleri e, Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi'ne yirmi üç Ekim sabahı saat dokuzda başlayacak kongremiz. Dekanlıkta, dekanlık binası içinde, Ziraat Fakültesi Dekanlığı binası içinde Herkesi bekliyoruz. Biz kongrelerimizin kitaplarını şimdiye kadar hep basmayı başardık.
Evet.
Bunu da başaracağımızı e, düşünüyorum. Ama <clears throat> kongreyle ilgili tabii e, daha geniş bilgi için basına ihtiyacımız var.
Evet.
Bu konuda e, desteğini de e, bekliyorum.
Her zaman hocam, her zaman, ne zaman isterseniz her şekilde zaten ben hep desteğe hazırım, bunu biliyorsunuz.
E,
Siz yeter ki isteyin hocam, sizin gibi değerli bir insana her zaman e, açık çek sunuyoruz, öyle söyleyelim.
sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Her şey bu, bu güzel topraklar tarımın beşiği, tarımın doğduğu topraklar.
Evet.
Ondan sonra çok değerli gün görmüş tarımcılarımız var. Giderek gelişen gıda sanayimiz var. Tabii tarımın da içinde lojistik var, yönetim var, pazarlama var, depolama var. Çok geniş bir zincir ve zincirin her halkası birbiriyle ilgili.
Evet.
Her halkaya etik farkındalık ve etik duyarlılığın gelişmesi lazım. Ben e, bu görüş ve düşüncelerimi paylaşmama yardımcı olan çok değerli e, Agro T V ailesine ve değerli kardeşim Taner Öztürk'e e, en iyi dileklerimi sunarak sözlerimi bitireyim o zaman. Çok teşekkürler Taner.
Peki hocam. Ben, ben de size çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, şimdiden kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Zaten anlattınız. Ee, güzel bir e, kongre e, bizleri bekliyor. Ee, çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Kolaylıklar diliyorum hocam size. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler, iyi çalışmalar hocam. Evet sevgili izleyiciler, önemli bir ismi e, ki sektörde zaten hocaların hocası olarak da tanınan çok değerli bir bilim insanı Profesör Doktor Cemal Taluy hocamız bizimle birlikteydi. Kısa adı Target olan Tarım ve Gıda Etiği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı kendisi ki çok az bir zaman kaldı. yirmi üç yirmi dört Ekim tarihleri arasında e, işte Perşembe ve Cuma günü e, iki gün boyunca Antalya'da Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi e, binasında yapılacak beşinci Uluslararası Tarım ve Gıda Etiği Kongresi'nin ayrıntılarını e, hocamızla konuştuk. Ama öncesinde hocam bize etik nedir? Tarım ve gıda etiği nedir? Nelerle ilgilenir? Neden önemli? Target hangi faaliyetlere imza atıyor? Hepsini net bir şekilde anlattı ki e, Cemal Hocam zaten dediğim gibi benim için e, kıymetlidir. E, birçok isim için de kıymetlidir. Kendisine bu anlamda teşekkür edelim. Evet, artık noktalıyoruz. Bugünü tamamladık. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.